Demet Evgar'ın başrolünde yer aldığı Bahar dizisi yeni sezonun yeni bölümleriyle fırtınalar estirdi. Reytinglerde de başarılı sonuçlar elde eden diziye yeni sezonla birlikte yeni oyuncular da dahil oldu. Büşra Pekin, Nihal Yalçın, Nizam Namidar, Mert Öner gibi isimlerin ardından dizi kadrosuna yeni bir isim daha katılıyor. Bahar'ın 29. bölüm fragmanı yayınlandı. Fragmanda Çağla ve Bahar'ın arasının bozulduğunu görülürken yeni bir karakterin de hikayeye dahil olduğu ortaya çıktı. O karakteri canlandıracak oyuncunun ise Demet Gül olduğu öğrenildi. Peki Demet Gül kimdir? 2014 yılında Ulan İstanbul dizisinde canlandırdığı Maşuka karakteriyle Türkiye'de çıkış yapan Demet Gül, ardından Eğlendirme Dairesi ve Aşk Laftan Anlamaz yapımlarında rol aldı. Almanya'da ise pek çok yapımda yer aldı. Sizler Demet Gül'ün Bahar dizisine dahil olması hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın.